Gel lan buraya. Seni keseceğim. Gel lan. Ah. Al bunu. Ah, ayağıma. Ah, göbeğim. Ah, ayak dizimi kırdın. Sen kimin arkadaşına karışıyorsun? Al bunu. Ah. Kanıma vur. Ah, kanım. Senin lanet olası seni. Ah, dizim. Ah, ayağım. Kanım. Ah, kafam. Al bunu. Ah, kafa atayım. Bir tane daha ayağına atayım, bayıl. Biraz vurayım kafana. Sen kimin arkadaşına karışıyorsun? Gel buraya. Ya yeter artık. Ah, yeter. Ben her gün duvara girmeyeceğim. Siz gireceksiniz. Yine girin ama duvara. Gel buraya, sen daha iyi hak ediyorsun. Aa, senin var ya ta kafanı. Aa, bana bir şey yapmasan olur mu? Hayır, yapamam. Ah, benim kafam patladı. Dur. Dur artık. Seni öldürmem gerek. Tamam, arkadaş olabiliriz. Tamam. Dur dur, arkadaş olacağız. Neden? Kafam böyle. Kafam bu lavda benim. Oh, kafamı iyileştirdin. Arkadaş olacağız onunla. Dur dur, arkadaş olacağız. Tamam, hepimiz el kaldıralım. Böyle bir şey yaptım. Bunun bölümüne gelmesini istiyorsanız iki like.